Lan ne yapsam gitsem mi ya? Lan şimdi kesin birileri vardır, laf olur, abime gider. Lan ne yapacağız, ne uyduracağız ya, ne uyduracağız ya? Sizin orada sokaktayım. İşin yoksa gel dışarı, laflarız. Ulan yanlış yaptın Ali ya. Şimdi ya cevap atmazsa yarım saat ne yapacağım burada, Selvi gibi dikileceğim mi? Arayacaktın, soracaktın, geliyor mu gelmiyor mu öğrenecektin ya.
Sen gel, evde kimse yok. Ablamlar eve bakmaya gittiler. Burada laflarız.
Ulan şimdi gitmesek tırstı diyecek. Gitsen ayrı bir alem. Ne yapacağız? Gideceğiz. Gitmek icap eder. Gideceğiz. Yürü Ali, gidiyoruz. Hadi bakalım.
Irmak, seninle oturup ciddi ciddi konuşmamız lazım.
Konuşalım ablacığım. Konuşalım. Ben de kötü olmamızı istemiyorum. Ama ne olur sen de aklını başına topla biraz artık. Allah aşkına ne adamlarla çıktın, ne adamlar var senin çevrende, ne görüyorsun onu da anlamıyorum. Nasıl kölesi haline geldim bu kadar bilmiyorum.
Can'ı bu eve Sermet'le aramı bozmak için soktun değil mi? O yangını da sen çıkarttın. Can'ı rahat rahat bu eve sokmak için.
Ablacığım sen iyice saçmalamaya başladın artık, tamam mı? Can'a o kadar kötü bir şey ben nasıl yapabilirim ki? Ama sen sevgilinin ne kadar acımasız olduğunu bir bilsen, yaptığı şeyleri duysan, arkana bakmadan Güney Amerika'ya falan gidersin.
Allah Allah. Anlat bakalım ya, merak ettim. Neymiş, anlat anlat.
Benim Kıbrıs'taki operasyonuma müdahale edip Çinli bir donörden hamile kalmamı sağladı.
Irmak ya. Ya hiç güleceğim yok. Sen ne yaratıcı yalanlar buluyorsun artık ya. Bravo yani.
İnanmayacağını biliyordum ama gerçek bu. Hastanedekileri tehdit edip benim başıma çorap örmüş. Ben o bebeği düşürmeseydim senin Çinli bir yeğenin olacaktı.
Irmak.
Mitomani çok kötü bir hastalık. Ne olur yalvarıyorum sana, gel bir uzmanla görüşelim. Bak kahroluyorum senin bu halini gördüğümde.
Ben yalan söylemiyorum. Yalan söyleme hastalığı değil bu. Buz gibi gerçek. Esas sen bir ruh hastasının pençelerindesin. Senin doktora görünmen lazım. Gerçeği göremeyecek kadar kör olduğun için.
Ya, zahmet oldu sana da ya.
Yok canım. Zaten ben bu saatlerde hep kahve içiyorum. Bir tane yerine iki tane yaptım işte, ne olacak?
İyi olmuş.
Ali abi. Ali, ne iyi oldu böyle geldiğin. <laughs> Rahat rahat konuşuruz.
Konuşuruz tabii Şadiye. Konuşalım.
Ya senin duygularına benim saygım sonsuz. Gerçekten. Ama yani ben bu aşamada kendimi böyle bir şeye hazır hissetmiyorum. Ya amacım seni üzmek, kırmak değil asla. Sakın yanlış anlama beni ama yani sana ne kadar değer verdiğimi de biliyorsun sen.
Cilve mi yapıyor? Gerçekten mi böyle düşünüyor lan? Gel de çık işin içinden ya. Abim ne rahat. Soruyor Ali'ye, şak Ali'ye cevabını. Ben kime soracağım?
Ya senin için çok zor olacak biliyorum. Ama yani eğer senin arkadaşlığını kaybedersen ben çok üzülürüm.
Ya Şadiye sen niye kaybedeceksin ki benim arkadaşım yani? Öyle şey mi olur? Hani ben... Hani sen belki de bir yerde beni yanlış anladın. Yok ya. Bence bu cilve. Biraz daha böyle üstelememi istiyor. Kız evi naz evi bir yerde tabii. Ya tabii bir de şimdi hani <clears throat> bunca zaman abi demişsin. Öyle kabullenmişsin, öyle yaşamışsın olayı. E şimdi bir anda öyle patladığına o algıyı değiştirmek kolay değil tabii. Hani yaşadığında bir sürü şey var. Onca travmatik şey yaşadın ardı sıra ardı sıra. Doğal yani bütün bunların hepsi çok doğal.
Hayırdır Ali? Hoş geldin. Hangi rüzgar attı seni?
Ya şey bu Şadiye'nin dükkanın olayının bu noter şeyi...
Ali. Sen gel bakayım benimle bir dışarı.
Ne bakıyorsun be karşında ergen var gibi? Kahve içiyoruz burada.
Abimin haberi var mı Ali buraya geldiğinden?
Ya Fırat abi şimdi doğruya doğru yok yani de.
Bilse ne olur biliyorsun değil mi?
Allah biliyorum Fırat abi ama hani bu tam da hani bu böyle senin anladığın gibi de değil yani olay.
Bilmek istemiyorum Ali. Bundan sonra daha ölçülü olursan iyi olur. Eğer gerekirse biz varken gelirsin. Bir şey olursa da beni ara.
Eyvallah abi. Kusura bakma abi.
Şadiye, seninle lüzumsuz bir muhabbet çevirmek istemiyorum. Ama inşallah bu Ali ile aranda abuk subuk işler çevirmedin.
Ne gibi Fırat abi?
Bal gibi anladın ne dediğini. Senin bu Ali ile aranda ne var?
Vallahi benim Ali ile aramda bir şey yok da. Size ne oluyor? Ben bunu sorabilir miyim?
Sorabilirsin tabii. Başın beladan yeni kurtuldu. Tekrar bir belaya mı atlamak istiyorsun? Hı?
Can şöyleydi, Zafer böyleydi. Ali ne? Ali'de ne var acaba? Ben size kimi beğendireceğim ya?
Bak Şadiye, son zamanlarda zor günler geçirdin. Hepimiz bunun farkındayız. Ama ben senin yanlış kararlar vermenden korkuyorum. Acele etmemen gerektiğini düşünüyorum. Yani boşluktasın biliyoruz. Ama yanlış şeyler yapma. Farklı şeylere yoğunlaşman gerekiyor senin.
Aman ya. Ali falan umurumda değil zaten benim.
Tamam. Bence oturup bir hayatını planlayalım senin. Ne dersin? Hı?
Evet. Ne yapmak istiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ne yapacaksın? Ha? Kendini böyle teslim mi edeceksin fındık kabuğu gibi? Oradan oraya sürükleneceksin. Yoksa oturup doğru düzgün bir plan mı yapacaksın geleceğinle ilgili?
Hayır, hayatını kontrol altına alacak da bir plan yapacak. Öncelikle yarım kalan tahsilini tamamlaman gerekiyor. Seninle oturup akşamları ders çalışacağız, tamam mı? Sonra bir bilgisayar kursuna yazdırırım seni. Ne dersin? Bak yarın öbür gün bir iş de açmayı düşünüyorum. İstersen yanımda asistanlık bile yapabilirsin.
Baleye falan da yazdıracak mısınız beni?
Sen acele etme Narin, bana bırak. Bir günde olacak iş değil bunlar.
Fırat, aslında böyle şeyler duymaya çok ihtiyacı vardı. Sağ ol ya.
Çok normal. Çocukluktan kadınlığa geçti. Ergenlik dönemini bile yaşayamadı. Ama onun yanında olacağız, destek olacağız ona. Halledeceğiz, merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.